Oto'da Herşey kanalından selamlar. Bu videomuzda Renault'un yeni modeli olan Taliant'ı teslim alacağız. Siz otomobilin hazırlanışını izlerken ben de otomobilin kendinden bahsedeyim. Renault sembolü yenilemek yerine B sedan sınıfında yeni bir model olan Renault Taliant'ı piyasaya sürdü. Şu anda bizim teslim aldığımız aracın liste fiyatı 218.000 TL. Teslim aldığımız araç 1.0 turbo X-Tronic 90 beygir Joy paket. 1.0 turbo dışında 1.0 SC 65 beygir motorda tercih edebilirsiniz. Onun fiyatı biraz daha uygun. Şu anda aracımızın içini görüyorsunuz. Arkadaşlar, Renault Taliant depolama bakımından, yani bagaj olsun, torpido olsun, bu bakımdan çok büyük alanlara sahip. Aracın bagajı da 628 litre. Megane'dan bile büyük. Megane'ınki 503 litreydi. Şu anda plakamız takılıyor. Aracın ön tasarımı artık Renault'un imzası haline gelen ızgaranın üzerine konumlandırılan büyük Renault amblemi tasarımına kavuşmuş. Kaputun üzerindeki detaylar Renault ambleminin üzerine doğru incelerek gelmesi de güzel olmuş. Aracın arka tasarımına geldiğimiz zaman ise arkadan sanki küçük bir Captur görünümü vermişler. Fardan sonra incelen bir küçük detay var. Sanki biraz daha Captur'un küçüğüne benzetmişler arka tarafını. Evet arkadaşlar, aracımızın dış tasarımını gösterdik. Sürüşte görüşmek üzere. Arkadaşlar, depomuzun kaç litre aldığını göreceğiz ve ne kadar depoyu fulleme tuttuğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, depomuz 370 liraya şu anda tam doldu. 47 litre aldı. Evet arkadaşlar, Renault Taliant aracımızı teslim aldık.
Aracın dışını teslim alırken çektik ancak içini çekmeye fırsat olmadı. Şimdi içini çekelim. Arkadaşlar öncelikle benim gözüme çarpan en büyük detay burası oldu. Piyano bilek bir detay var burada arkadaşlar. Çok şık duruyor. Benim hoşuma gitti. Aracımızda bir multimedya var arkadaşlar. Yanlış anlaşılmaya sebep oluyor bu ekran olmaması. Direksiyon kumandalarından multimedyanızı takip edebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Her radyo istasyonu. Buradan da USB belleğinizi bağlayabiliyorsunuz isterseniz. Arkadaşlar aracımızda eco modu. Arkadaşlar bu tuş start stop'u devreden çıkarıyor. Araçta start stop da var. Evet. Şu an bindiğimizden beri araba beni çok şaşırtıyor arkadaşlar. Eco mod olsun, start stop olsun. Şu anda mesela kapattım. Işığı yandı. Bu tuşların boş kalmaması çok şaşırttı beni. Megane'da bile boş olan tuşlar, yani tamamı değil ama buna benzer bir tuş dizilimi bulunan bir yer vardı. Yine start stop tuşunun bulunduğu ve Eco tuşunun bulunduğu bir yer. Üst tarafta dörtlülerin ve merkezi kilidin olduğu buton vardı. Onun yerine dördünü birleştirip daha dolu bir görünüme kavuşturmuşlar. Tabii ki buralar sert plastik. Vitesimiz dediğim gibi X-Tronic. Klimamız manuel. Burada çakmaklığımız var. Burada da gayet geniş bir gözümüz var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Birçok şeyinizi alabilir. Aynı şekilde burada da bardaklıklarımız. Burada yine bir göz. Tabii ki kol dayama taktırmazsanız var. Arkadaşlar aracın 0-100'ü 13.7 saniye ancak aracın girişi gerçekten güzel. Hızlanması, gaz tepkimeleri olsun gayet güzel. Arkadaşlar aracımızda far sensörü de var. Yani Joy paket olmasına rağmen çok dolu bir araç. Yani benim çok hoşuma gitti. Sadece şu multimedyanın eksikliği arabayı boş gösteriyor. Keşke bu da olsaydı, araba gerçekten çok güzel araba olacaktı. Eğer ekranda olsaydı zaten fiyatı çok uçuk kaçık olurdu muhtemelen. Şu anda bile zaten 180 bin liraya geçti yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar aracımızın içi bu şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi aracın 0-100'ü 13.7 saniye ancak araç gerçekten çok güzel hızlanıyor. Yani gaz tepkimeleri falan iyi görünüyor.
Şimdi birazdan çevre yoluna çıkacağız. Kuzey çevre yoluna. Orada hafif dokunacağım gaza. Her zamanki gibi.
Arkadaşlar 1.0 motor olmasına rağmen turbo benzinli gördünüz. 180 kilometreyi gördük biraz önce. Gerçekten Renault yapmış gene, imzasını atmış.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.